Kimin kocası bu? Bu benim kocam, evimin direği, kalbimin sahibi, canımın içi. Gerçek kahraman şarkısını kullandım. en güzel TikTok videolarını siz çekin ve ödüllerin sahibi siz olun. Bu arada en güzel video çekenle ben de bir TikTok videosu yapacağım. Hadi yarışma başlasın o zaman. ว้าว wow. wow, TikTok แล <laughs> ้วส๊าคอมมิ Hele bir Hı? bakayım herhalde verdim. Bir, bir ki yüz dört sıkla hukas. Biraz mezdeki. mesleki. <gülüyor> <gülüyor> mesleki. Mesleki. Yani mesleki. Biliyorsan, edebiliyorsan, kızgın Bir şey mi gelir? Siz aşağıdasınız, ben zirvedeyim Kralı izleyeceksen bilet vereyim Üzüldün mü sen yazık Sor Leyla, beni bana sor Leyla Anılara sor Leyla Ama çok sor o? Sor Leyla Arkadaşlar aranızda ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Ben seviyorum da. Kusurlu. Sensin kusurlu. Hiçbir kusurum yok. Çok zekiyim, çok güzelim. İnanılmaz beyaz bir tenim var. Sonra sen olsun şu an. Ayrıca çok zenginim. <laughs> evet bir daha söyle. Çok güzel. Aklıma taş koysalar onu severim Ben o yare gözlerimi veririm Gözümün içine baksın her gece Ya şey için aradım ee, Geçen senin saçın benim üstümde kalmış Şimdi tişörtümden çıktı Bir görüşelim ben onu vereyim sana bende kalmasın Gerek yok mu? Ben istemiyorum senin saçının bende kalmasını Görüşelim bir kez sonra bir daha görmez Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben Koştum bir firara Beni ölmezsem yine arar Kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba? Ben hep şaşırırım. Vay canına şuna bakın bir kamyon. Hiç umut yok. Her zaman çıt kırıldım bir kız olacağım. Çıt kırıldım. Portakal sık, limon sık. Gel hatta benim ponçik yanaklarımı sık. Ama canımı sıkma. Benim canımı sıkma. Bu çocuk youtuber olmasaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk şarkıcı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuğun filmleri olsaydı, komedyen olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk youtuber. Ve bunlar da Türk youtuber kasları. Ve Adana'da. Ay, ay, I Ona da gider, buna da gider Hepinizi toplasak kaç adam eder iki kim, Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cek Помоги, но это не забота. Не по голубой, я мою помоги, но это не забота. I think I'm losing my mind. Trying to stay inside the line. It's like you're running in place no, no, no. Y se pone de palde porque quiere pot. Oh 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 oh, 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 oh. Porque quiere pot. Oui. Tra, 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 tra. Mire, dis-moi qui est le plus beau. Yeah. Quit tard devenir mes

Bence de sen izlersin Kim daha fazla kar harcar? Tabii ki de Enes harcar Kim harcar? Ben Hayır ama Hayır Enes ben Kesinlikle sen Enes yapma bunu <laughs> Nasıl, ya? Nasıl ya? Orta çıktı ya Sen değil Siz gelin Biriniz değil hepiniz gelin. Kazanamayacaksınız. Pa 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 sen var ya sıyırmışsın kafayı.